Hepinize merhabalar Kuziler T V seyircileri, kuzenlerim, akrabalarım, arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda e, Suriye cipsi yapıyoruz. Yani renkli cips de deniliyor. Biz e, süt mısırı satan bir yerden aldık. E, kızartacakmışız. E, babam yaptı. Şöyle yağ döktü, tuz da döktü. Karıştırıyoruz ve bir süre bekliyoruz. Cipslerimizi de göstereyim. Ahmet de burada gördüğünüz gibi. Cipsler de böyle. Bunlar şimdi atınca yağın içine böyle kabaracakmış. Tabii de güzelmiş, öyle diyorlar ama.
Çok güzel görünecek.
İşte. Şimdi bu bir iyice şimdi e, dökeceğiz bunu. Gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl olacak. Ben dökeceğim.
Elin yanar ama dökersen sen.
Niye dökerim?
Ha?
Ben, ben dökeyim.
Yağ sıçrar oğlum.
İyi tamam. Evet. Gördüğünüz gibi. Bağ dök şimdi.
Yaşar geliyor.
<laughs>
Tamam, kızmış mı? Daha kızmamış.
Bak. Bir tane attık kızmış mı e, yağı diye bakmaya. Kabarmıyor çok. Kabarıyor mu sen?
Yok, şu an değil.
Evet. Kabardı. Bir tanesini denedik, kabardı. Olmuş gibi. O zaman dökebiliriz.
Evet, diğerlerini de atabiliriz.
Çiğ yiyeceğim. Bir tane deneyeyim. Yemeyeceğim, vazgeçtim, çöpe atıyorum. Çok sertmiş. Aşırı sertmiş hem de. Yemiyorum, vazgeçtim yani.
Uzak dur, sıçrıyor.
Oo, nasıl kabarıyor, nasıl? Bol bol. Bayağı bir kabardı. Of of of. Arkadaşlar çok büyük oldu ama. Baba, videoda gördüğümüzden büyük oldu.
Hı.
Evet, felaket bir büyüklükte. Bence bu bugünlük gayet yeterli. Tadına da bakacağım. Bakın. Biraz, biraz daha dökelim mi?
Yok oğlum, yeter.
Hayır, bence de yeter.
Yer yok ki.
Bakın bu şekilde karıştırıyoruz. Ben de karıştırayım mı?
Çok tehlikeli oğlum.
Tamam ya. Gördüğünüz gibi. Bakın. Suriye cipsi de diyorlar. Renkli cips de deniliyormuş. Bilmiyorum, ben Suriye cipsi diyeceğim.
Gayet iyi gibi. Ee, ben bir videoyu durdurayım isterseniz. Ee, bir olsun, soğusun filan. Tadına bakalım. Öyle de videoyu bitiririz. Evet, şimdi babam bunları e, çıkartacak. Evet, tabak. Tabağı da çek, çekmem ya.
Tehlikeli işler yapıyorsun abi.
Ya
So, soğusun, tadına bakacağım demiştim durdur, durdururken ama ben yine de şimdiden yapayım dedik. Dedim.
Sonra bakayım.
Evet. Şöyle. Peçetemiz ve tabağımız. Şimdi babam alacak ve koyacak.
Bakayım bakayım. Bakayım baba.
Göstereceğim, bir saniye dur.
Babam alıyor bununla.
Şeker gibi.
Çok güzel olmuş.
Elinizi sürmeyin ha Ahmet.
Sürme çok iyi. Sıcak şu an.
Neyle? Elimiz mi ile mi yiyeceğiz bunu?
Evet ama biraz soğuması lazım.
Yok yok Ahmet. Ee, böyle kaşıkla yiyeceğiz. Kocaman şey.
<laughs> Bu ne kadar büyükmüş bu arada.
Yiyecek bir şey bulamadım, kaşık dedim. Gayet iyi bence.
Çatal? Dokunayım mı?
Çatalla gerek yok. Dokunma. Ben dokunayım mı baba?
Sıcak olabilir, dokunmayın.
Hmm, elim yanar değil mi?
Hayır, hepsini mi alacağım? Ah.
Evet. Ben bir durdurayım. Soğusun.
Dur ben izleyeceğim.
Yerim. Gösteririm. Değil mi?
Hmm.
Evet, bakın. Soğumuş gibi.
Hı. Al Ahmet.
Aslında hiç beklemedik neredeyse.
Yiyebilirsin.
Bak, çekebilir misin? Tadına bakacağım. Evet, gördüğünüz gibi yeşil bir tane aldım. Ahmet!
Tamam, sakin. Ben çekeyim.
Tuzsuz.
Tuzsuz mu?
Ben çek, ben çek.
Güzel ama. Ama tuzsuz biraz.
Tuz atarız.
Hmm.
Çitos'a benzemiş baba.
Evet, bildiğiniz mısır, mısır cipsi işte.
Evet, mısır. Zaten mısırcıdan almıştık. Mısır gibi çıktı. Biz buna bir tuz ekleyelim. Bir daha bakayım.
Mama.
Tuzladık, bir tadına bakayım.
Nasıl tadı Ali Sadi?
Çok iyi. Güzel. Çiçek şeklinde bir şey. Hı hı. Bildiğin cips bu. Gayet güzel. Tuzlayınca, tuzlayınca bir tık daha iyi oldu. Tuzsuz, tuzsuzmuş demek ki. Gayet güzel, çok beğendim. Siz de videoyu beğenin. Kanala abone olun. Görüşürüz. Bay bay.